Evet, Avrupa gerçekten bir yandan diğer böyle yapılan açıklamalara bakıyorsunuz. Çok son derece derin bir biçimde ve ciddi bir şekilde endişeli olduklarını dile getiriyorlar. Böyle resmi yazışmalara vesaire yapılan açıklamalara bile e, girmiş olan e, ifadelerden bahsediyoruz. Toprak bütünlüğü, sınırların dokunulmazlığı ilkeleri korunarak kolektif biçimde sağlanmalıdır egemenlik deniliyor. E, Arktik'te yani Kuzey Kutbu'nda güvenlik bu şekilde sağlanmalıdır NATO müttefikleriyle ki Amerika Birleşik Devletleri de buna dahildir deniliyor. Bir yandan Avrupa'da böyle Amerika Birleşik Devletleri'ne bir tepki var ama aman fazla da şimdi delirtmeyelim, <laughs> fazla da dellenmesin gibi, çünkü ne yapacağı belli olmaz diyerek biraz böyle bir hem endişelerini dile getiriyorlar hem bir denge kurmaya çalışıyorlar. Grönland işte dedik ya az evvel, şimdi orada gerçekten Rus gemileri, Çin gemileri var. Var o bölgelerde ee, ve, ve şöyle Amerika Birleşik Devletleri de diyor ki ya buraya işte o gemiler vesaire gidiyorsa ya benim çevremi de sarabilir. Dolayısıyla benim milli güvenliğim açısından bu iş sıkıntılı. Ben de buna izin vermem. Çevrelenmek istemiyor Kuzey Kutbu'nda. Kuzey Kutbu'nda aman güvenliğime bir şey olmasın diyor ya da işte benim hakimiyetime bir şey olmasın diyor. Peki bu Grönland'ın özelliğiyle niye bütün gözler, herkesin gözü Grönland'a yine çevrildi? Bir bakalım efendim. Şöyle özelliklerinden de bahsedelim. Bilgilerine gelelim. Şöyle, Kuzey Kutbu'nda Danimarka'ya bağlı olan bir özerk bölge olduğunu söyleyelim. Büyük bir bölümünün buzlarla kaplı olduğu gerçeğini de belirtelim. Yüz ölçümü de iki virgül on altı milyon kilometre kare olarak kayıtlarda yer alıyor. Ada üzerinde yaşayan kişi sayısı nüfus olarak yaklaşık elli yedi bin olduğu ifade ediliyor. Ve Grönland bu Arktik bölgesinde yani Kuzey Kutbu bölgesindeki konumuyla geniş bir kıta sahanlığına sahip ve münhasır ekonomik bölgeye sahip olan bir bölge, bir toprak, bir dediğimiz gibi özel bir bölge. Devam edelim. Bir başka, peki nedendir yani bu, hani ekonomik anlamda önemi nedir? Neden gözler oraya çevrildi ve iştah kabartıyor Amerika açısından önemli. Askeri açıdan bakacak olursak Amerika'nın balistik füze uyarı sistemi için hayati önemde gördüğü bir nokta orası efendim. E, doğal kaynaklara baktığınız zaman buzulların erimesiyle ortaya çıkacak, açığa çıkacak doğal kaynaklar özellikle biraz iştah kabartıyor anladığımız kadarıyla. O açıdan epey bir zenginliği var. Deniz tabanı açısından o bölgeye bakacak olursanız Grönland'ın kıta sahanlığı, petrol, doğalgaz, nadir toprak elementleri açısından zengin olan bu Kuzey Kutbu deniz tabanını da içeriyor. Bu açıdan birazdan bakalım ayrıntısıyla. Hak sahibi ülkeler peki kimlerin hakkı vardır orada derseniz işte Kanada, Danimarka, Norveç, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri buradaki münhasır haklara sahip olan ülkeler olduğunu ifade edelim. Devam edelim. E, ve Amerika için peki neden önemli? Amerika niye istiyor burayı? Şöyle, Soğuk Savaş döneminde özellikle Grönland'ı, tabii Rusya'nın da çok yakınında olduğu için e, bu bölgede Soğuk Savaş zamanında askeri üsler kurduğu bir bölge olduğunu belirtelim. Buradaki bir hava üssü, Thule hava üssü aracılığıyla bölgedeki askeri varlığını da devam ettirdiğini de ekleyelim. Oradan çıkmış falan ayrılmış değil.
Üssün stratejik konumu Amerika'nın Kuzey Kutbu ve Atlantik'teki faaliyetleri izlemesini de sağlıyor. Yani orada askeri varlığın olursa diğer hani tehdit gelebilecek olan bölgeleri de izleyebiliyorsun haliyle. Nedir efendim? İşte dediğimiz gibi Kuzey Kutbu'nu izleyebiliyor, Atlantik'teki faaliyetleri izleyebiliyor. Uranyum, altın, değerli taşlar, petrol ve gaz rezervleri bulunuyor ve Grönland'ı Rusya ve Çin'le artan rekabet ortamında bir stratejik avantaj olarak görüyor Amerika Birleşik Devletleri bu bölgeyi. Yine mesele Rusya ve özellikle de Çin olarak da ifade edebiliriz. Rezervlerden bahsettik, madenler falan dedik ya, nedir onlar? Onu da bir hatırlayalım. Şöyle, yani nadir toprak elementleri dediklerimizin yani otuz sekiz virgül iki milyon ton kadar bu bölgede bulunduğu ifade ediliyor. Grafit açısından bakarsanız altı milyon ton, nikel üç virgül sekiz milyon ton, bakır üç virgül altmış sekiz milyon ton ve çinko da altı milyon ton kadar bulunuyor. Son dönemlerde biliyorsunuz nadir toprak elementi ki Amerika Birleşik Devletleri gerçekten bunu çok istediğini dile getirmişti. İşte Ukrayna onunla böyle bir anlaşma yapmaya çalıştı. Avustralya falan filan böyle bayağı bir bu nadir toprak, hatta Türkiye'den de acaba istiyor mu, böyle bir anlaşma durumu mu var diye çok konuşulmuştu, hatırlayacaksınız. Artık petrol, nadir toprak elementi, madenler, bütün bunlar bütün ve, ve suyu da ekleyelim. Yani Grönland aynı zamanda su açısından da belki önemli olduğunu söyleyebiliriz. Venezuela'yı belki su açısından daha önemli olduğunu da ifade edebiliriz. İşte bu yüzden Amerika'nın bütün o etki alanını genişlettiği yerlere bakın. İşte bunlar, asıl mesele bunlar. Petrol, su, nadir toprak elementi, madenler vesaire çok duygusal şeyler. Diğer meseleler değil yani yasaklı madde şu bu, onlar ikinci sırada. Grönland açısından da durumu böyle bir özetleyelim istedik efendim. Neden önemlidir? Niye gözler buraya çevrildi? Niye Amerika'nın iştahını kabartıyor bu bölge diye.